Selam. İngilizce'de yüz karası nasıl denir? Hadi gelin öğrenelim.
I was always the black sheep of my family.
Black sheep, black sheep. Bu ifade beyaz koyun sürüleri içerisinde nadir olarak görülen ve sevilmeyen siyah koyunlardan geliyor. Beyaz koyunlarda çekinik olarak bulunan genlerden dolayı nadiren siyah koyunlar doğar. Ama siyah yünler boyanmadığı için hayvancılar tarafından kara koyunlar hayal kırıklığı olarak görülürmüş. Dolayısıyla İngilizce'de bir gruba, özellikle de bir aileye uyum sağlamayan birini dışlamak için black sheep ifadesi kullanılmış. Hemen örnek verelim. If there is a black sheep among us, he is soon found out. Eğer içimizde bir yüz karası, bir uyumsuz varsa yakında ortaya çıkar. Tom is the black sheep of his family. Tom ailesinin yüz karasıdır. Eric is a black sheep wasting one million dollars in a year. Eric bir yılda bir milyon doları ziyan eden bir yüz karasıdır. Black sheep, yüz karası, uyumsuz. İşte bu kadar kolay. Yoksa siz hala İngilizcenin zor olduğunu mu düşünüyorsunuz?